Fıtığın belirtileri nelerdir? Bel ve boyun fıtığında hangi durumlarda ameliyat gereklidir? Ameliyatsız fıtık tedavileri hangileridir? Fıtık sebepleri ve tedavi yöntemleriyle beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat Çobanoğlu az sonra konuştukça da.
Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat Çobanoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz Murat Hocam.
Hoş geldiniz Murat Hocam.
Hoş bulduk Özlem Hanım, hoş bulduk Bircan Bey.
Konumuz bel ve boyun fıtığı tedavi yöntemleri. Özellikle son yıllarda demin de konuştuğumuz e, sohbet ettik sizle. Fıtık bayağı sık rastladığımız bir rahatsızlık olmaya başladı.
Maalesef, maalesef günümüzün konformist yaşamı, özellikle hareketi kısıtlayan yaşam, e, spor yapmaya imkan bulunamaması, omurgayı çevreleyen kaslarımızın zayıflığına, omurgayı çevreleyen bağların, eklem bağlarının zayıflamasına yol açıyor. Ve bu da bel fıtığına e, ya da boyun fıtığına yakalanmayı yaygınlaştırıyor. Günümüzde maalesef e, gripten sonra, yani üst solunum yolları enfeksiyondan sonra Birhan Bey de bilir, en sık iş gücü kaybına yol açan, en sık evet.
Evet.
görülen rahatsızlık bel fıtığı, boyun fıtığı ya da bel ağrıları, boyun ağrıları.
Evet, bir de pandemi döneminde hocam bu daha da arttı. Hareketsizlik, bazı kapanma süreçleri oldu. Toplumlardaki bu hastalıkların, bu bel fıtığı ve omur, o, o, boyun fıtıkları artmasının sebebi nedir tam olarak ve bu konuya yaklaşımınız nasıl?
Ee, çok güzel bir soru sordunuz Birhan Bey. Gördüğümüz gibi bu bir imitasyon.
Evet.
Bunlar kemikler, omurga kemiklerimiz.
Şöyle kameraya doğru gösterelim mi?
Evet, tabii ki omurga kemiklerimiz bunlar.
Evet.
Bu da buradaki gördüğümüz yapıda omurga kemiklerinin içerisinde omurga kanalından çıkan omurilik. Şu gördüğünüz sarı kitle evet. omurilik.
Evet.
Buradan da yandan da halkın sinir kabloları dediği sinirler.
Evet.
Buradan kökler çıkıyor.
Evet. Evet.
Bu köklerin buradaki kıkırdak, kırmızıyla gösterilen bu kıkırdak yapının e, çatlaması sonucu içeride nükleus pulposus dediğimiz e, yumuşak materyalin dışarı çıkıp omuriliğe doğru gelip bu omuriliği ya da sinir köklerini sıkıştırması.
Kıkırdak. Dejenerasyonu sonucu. Evet. Bası yapması.
Bel fıtığı bu.
Evet.
Bunu birçok meslektaşımız çeşitli eğitim seminerlerinde, televizyon programlarında zaten anlatıyorlar. Burada ben bunun e, şu imitasyonunu göstermek istiyorum. Şu.
Hmm, evet, çok güzel.
Bilmiyorum göre, görülebiliyor mu kamerada? Şu. Bakın.
Evet, görülüyor. Evet, harika, harika.
Şurada özellikle çıkıyor ve farkındaysanız evet.
Çıkış orada çıktı, sinire bası yaptı. Çok güzel bir imitasyon
Alttaki siniri
Ya o çıkan
bu.
görüyorsunuz.
kabarcık olan yer şey fıtık.
Aynen.
Bak, sinire bası yapıyoruz burada ve oradan sonra evet.
Aynen. Aynen. Birhan Bey'in gösterdiği gibi sinir şu an bası altında.
Sinir bası olduğu zaman onun semptomları ortaya çıkıyor.
Amacımız tabii sinire bası olduğu vakit ne oluyor? Bacak, bacağa vuran, kalçaya vuran ağrılar, uyuşmalar daha ileri seviyede kuvvet kayıpları oluyor.
Ağır.
Çok yaygın toplum sağlığını tehdit eden bir durum bu maalesef. Demin biraz önce konuştuğumuz gibi özellikle pandemi döneminde iyice hareketsiz kalışımız bunu büyük bir toplum sorunu hale getirdi.
Pandemi sürecinde çok arttı.
Beyin cerrahlarının, beyin ve omurga cerrahlarının en çok uğraştığı konu.
Aynen öyle.
Ee, Her ailede bir beyin tümörü, her ailede bir beyin kanaması yok.
Bu dört.
Allah da vermesin zaten ama her ailede bir şu var.
Fıtık. Ama hocam bir en ufak bir ağrı ya da mesela elimize böyle bir gelen bir çıkıntı ya da mesela benim de var böyle kuluçlarım diyorum hani ona ama kendi aramızda da ay fıtığım diyoruz. Çoğu insan da her ağrıyı da fıtık olarak değerlendiriyor. Bir de bir şey daha soracağım. O gösterdiğiniz kabarcık var ya, o bir kere de yani hemen mi oluyor, yavaş yavaş olan bir şey midir?
Evet. Çok güzel bir soru. Yavaş yavaş tabii.
Yavaş yavaş.
Bazı durumlarda ani yüklenmelerde, ani ters hareketlerde, işte maç yaparken ya da ani bir şey kaldırdığımızda bu dediğiniz gibi birden olabiliyor.
Birden çıkıyor.
Tabii bu, bu imitasyon bizim halkın dış fıtığı dediği, bizim far lateral fıtık dediğimiz fıtığın göstergesi. Şu kabarcık gördüğünü bilmiyorum. Şuradaki hı hı. şöyle, şu kabarcık eğer omuriliğine doğru olursa ona normal en sık karşılaşılan omurilik kanal içi fıtık diyoruz biz buna.
Evet. Evet.
Ee, ama genellikle de yavaş yavaş bu Olur. artıyor. O nedenle yüklenmelerden kaçınmak, o nedenle bel kaslarını, kemikleri, eklem bağlarını, eklem kapsüllerini kuvvetlendirmek çok ve bu da yetmez. Karın kaslarını e, kuvvetlendirmek. Bu arada benim göbeğime bakmayın lütfen. <laughs> Yani hepimiz pandemi kurbanıyız, hepimiz.
Spor.
Yani evet. Tabii ki güçlendirmek zorundayız. Pilatesçilerin kor kasları dediği,
Hı hı.
Pilates çok
eğer
Çok faydalı.
faydalı değil mi hocam?
kesinlikle yani onların kor kasları dediği e, bu karın beden yani karın bölgemizi saran kasların kuvvetlendirilmesi acayip önemli.
Evet, evet. Omuriliğin yükünü azaltıyor. Kas gücümüz, karın kaslarımız güçlendikçe omuriliğe yük, binen yük azaldığı
Tabii.
Boyunda peki kas, yani ne yapmak lazım?
için faydası var.
Boyunda da aynı benzer bir şekilde tabii en sık e, bel fıtıkları boyun fıtıklarından çok daha sık görülen rahatsızlık.
Ya bize mesela önerebileceğiniz kolay egzersizler var mı hocam bu konuyla ilgili?
E, keşke bir başka programda size e, bu konuda e, çok başarılı bir fizyoterapist arkadaşımızla bir kere en basit toplum sağlığı açısından bir kere yürüyüşü özellikle çok öneriyorum.
En basit hocam, evet, fizyoterapistler, evet.
Hayır.
Ben bir
Yataktan kalkış pozisyonu hocam. Bir anda kalkıyorlar. Destekli kalkacağız.
şimdi burada bir yatak olsaydı göster.
Yani yataktan kalkarken bir anda böyle zorlayıp kalkmamak lazım.
Haklısınız.
Yandan destek alıp kalkmak lazım değil mi hocam?
Aynen.
Hocam şunu soracağım.
Çok önemli bir konu.
Evet, bu çok önemli.
Basit ama çok önemli.
Yataktan kalkarken bir anda heyecanla kalkmayacağız. Soracağım soru şu hocam. Şimdi bu tür şikayetler, semptomlar belirledi. Eskiden biz Çukurova tıptayken ben hep daha büyük ameliyatlar yapılırdı ama günde, günümüzde yavaş yavaş daha invazif işlemler, yani tedavide yaklaşımınız nasıl? Bu şikayetler olan bir kişi ne zaman size gelmeli ve size geldiğinde siz nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii ki yani meslektaşlarım gerçekten Türkiye çapında e, üyesi olmaktan onur duyduğum beyin ve omurga cerrahları ailesinin mensupları gerçekten çok başarılı ameliyatlar yapıyor. Tabii ki ameliyatlarda bazen istenmeyen komplikasyonlar olabiliyor. Bütün cerrahilerde var. E, omurilik takdir edersiniz ki çok hassas bir yer.
Hassas bir yer.
E, abi, ameliyatları zor ameliyatlar bunlar. Yani bel fıtıkları ameliyatı, boyun fıtığı ameliyatları gerçekten çok zor ameliyatlar. Ama çok başarılı yapılıyor. Buna karşın gene de riskleri olan bir e, E, cerrahi işlem.
Evet. Cerrahi işlem.
Dolayısıyla halkımız çok korkuyor. İnsanlar korkuyor. Yani ben dahil hepimiz.
Evet.
E, mümkünse eğer ameliyat olmadan bir çözüm var mı?
Yani komplikasyon olursa geri dönüşüm olmayan bir sıkıntı olabilir diye korku var.
Benim de e, komplikasyon tabii çok nadir.
Fazla.
Çok şükür ki çok nadir ama tabii bunlar her zaman risk dahilinde.
Evet.
Biz de zaten ameliyat öncesi hastalarımıza bunu anlatıyoruz ve e, onamlarını alıyoruz.
Evet.
Ama tabii bu e, insanları korkutuyor ve herkesin bana sorduğu, mesleğe başladığım yıllardan beri, yaklaşık e, yirmi dokuz otuz yıldan beri bu beyin ve sinir cerrahisi içindeyim. Hep soru şu, hocam bunun ameliyatsız yöntemi var mı? Tabii bunun üzerine doğal olarak bu konuda ben kişi olarak araştırdım.
Evet.
Meslektaşlarımız araştırıyor. E, nitekim de bu epidural enjeksiyon dediğimiz ya da halk diliyle halkımızın gene verdiği ifade mikro enjeksiyon dedikleri bir yöntemle epidural bölgeye, evet göstereceğim, epidural bölgeye özel bir karışım veriyoruz.
Evet. Evet. Burada var, gösterebiliriz gene. Evet.
Özellikle kortizon ve lokal anestezik madde ve diğer doku yapışmalarını engelleyen bir madde. Bir de hipertonik solüsyonlar dediğimiz fıtığın, kıkırdağın suyunu alan bir e, karışım veriyoruz.
Bu derecesine göre mi?
Tabii
Fıtığın ona göre mi?
kişide işte bir bayan oluşu, erkek oluşu farklı olur, ince, şişman oluşu farklı olur.
Farklı.
Bölgesi.
Tabii hastanın, kişinin, hastanın özelliklerine göre bunun dozunun ayarlanması lazım, süresinin ayarlanması lazım. Ameliyathanede yapılıyor bu. E, çünkü son derece steril koşullarda lokal anesteziyle yapılıyor Özlem Hanım ama ameliyathanede yapılması gerekir.
Genel anestezi mi? Değil. Lokal.
Öyle yatakta, tabii yatakta olmaz bu.
Ameliyat steril olması gerekiyor.
Yani ve skopi cihazı eşliğinde yapılıyor.
Evet.
Çok da faydalı. E, çeşitli kaynaklarda, e, kimi kaynaklarda işte onda üç dört derken kimi kaynak onda beş altı, kimi kaynakta yüzde yetmişe yakın, yüzde yetmiş yediye yakın bir e, oran veriyor. E, birçok meslektaşımız uyguluyor. Özellikle beyin ve sinir cerrahları son zamanlarda e, bu işe daha çok ilgilenmeye başladı. Algolog meslektaşlarımız da ilgileniyor, yapıyorlar.
Algoloji.
Ama e, beyin cerrahları da ilgilendi. Nitekim bizim bu Ekim ayının sonunda e, Çeşme'de yapılacak olan beyin e, spinal cerrahi, omurga cerrahisi sempozyumunda da bu konuya özel yer veriliyor. Hatta e, pre-meeting kurs düzenlenecek meslektaşlarımızın bu konuyla daha çok ilgilenmesi için. Çünkü dediğiniz gibi e, minimal invazif bir yöntem.
Evet. Peki hocam o sadece fıtık olan bölgeye ben aklıma geldi yani beyin omurilik sıvısı alır gibi mi? O noktaya mı girip yapılıyor bu işlem? Farklı bir teknik mi?
E, çok doğru.
Biraz <laughs> tekniğe girdim ama
Çok doğru söylüyorsunuz. Beyin omurilik lomber ponksiyon diyorsunuz.
lumbar ponksiyon diyoruz.
Beyin omurilik sıvısı alır gibi hastamız yatıyor.
Evet.
Şöyle incecik bir e, özel iğne.
Hı hı.
Tabii bu iğneler değişebiliyor kişiden kişiye.
Değişebiliyor.
İki tane bu processus spinosus arasından yavaşça, yok ucu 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 evet ucu sivri.
Ucu künt iğne herhalde bu. İci sivri. Tamam. İci sivri. Değil.
E, bu şekilde buradan girerek B O S almıyoruz.
Hı.
Epidural dediğimiz dura yani omurilik e, zarının üstünde kalmak zorunda.
Epidural. Evet. Üstünü kalmak zorunda gerekiyor.
O yüzden e, e, Bunun da riski var ama tabii ki bir e, beyin
Riski olan bir iş mi peki?
Uzman kişi.
cerrahi, şey, bel fıtığı ameliyatıyla, mikro cerrahi ameliyatıyla karşılaştığınızda daha küçük riski var. Bütün Özlem Hanım, bütün cerrahi işlemlerin riski var. Bunu hastalarımızın hepsinin baştan bilmesi gerekiyor.
Evet.
Hocam tam o bölgeyi gösterebilir miyiz kameraya?
Güzel bir söz var hani no pain no gain.
Tabii tabii.
Acı yoksa, yani risk almazsanız kazanç da yok.
<laughs> Evet. Biraz
Ama yani bu işi uzman ellerin, profesyonel kişilerin, işte beyin cerrahlarının veya konuya uzman kişilerin yapması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Algolog arkadaşlarımız da güzel yapıyor ama bizler tabii çok hakimiz buraya.
Evet.
Yıllarca bunun ameliyatlarını yaptık.
Yap.
Yani yüzlerce, binlerce ameliyat yaptık.
Hı hı. Gösterebilir miyiz tam kameraya bizde?
Şöyle bir, tabii şur, şuraya
Karşı,
Yakın iğneyi.
bakarak söyleyeyim isterseniz.
Hı hı, tamam.
evet, evet.
Evet, böyle ince bir iğneyle giriyoruz biz. Evet, yavaşça yaklaşıyoruz. Şöyle.
Evet.
Buradan e, bu dediğimiz epidural e, enjeksiyon.
Yani epidural enjeksiyon.
Bunu öyle bir yaklaştırmamız lazım ki bunu yapan kişi bilir. Epidural alana girdiğini bunu hisseder. Yani bu bir tekniktir ve onun içerisine karışım veriliyor.
Evet.
Eğer bu omurilik içerisine girilirse o zaman sıkıntılar olabilir.
Evet.
Bunun işi uzmanlığı zaten işin ince noktası da bu. O nedenle beyin ve sinir cerrahı uzmanları bu işi çok iyi yaparlar. Onu söyleyeyim ben.
Buradaki amaç da o karışım ne işe yarıyor orada? Gevşetiyor mu orayı?
Orada hemen hemen göstereyim.
Reaksiyonu mu azaltıyor?
Şurada şu ekranda bu gördüğünüz bu şişliği, bilmiyorum hani ekran görebiliyor mu?
Evet. Evet.
Görüyor, evet.
Şu şişliği amacımız azaltmak.
Şuradaki şiştiğimiz, evet.
Bu şişliğin ödemini ilk planda bu şişliğin ödemini azaltmak.
Azaltmak. Ödemini azaltmak.
Hemen o anda o sıvıyı verince o iniyor mu?
Bakın.
Steroidler verilir.
Hemen anlatacağım. Şunu yavaş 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 bu büzülüyor.
Evet.
Büzülüyor. Hani teflon tavada bir eti çevirirseniz bir süre sonra büzülür.
Evet. Çevirsin. Küçülür.
Hatta ben hastalarıma anlatırım. Ee, bir taze kayısıyı Temmuz, Ağustos'ta balkona koyun güneşin altına. Bir hafta sonra geldiğinizde taze kayısının küçüldüğünü görürsünüz.
Evet.
Bu küçülüyor. Küçüldüğü vakit burada gördüğünüz evet. gibi sinir dokusunun baskıdan milimetrik bile kurtulması hastada çok e, önemli bir ağrı kontrolü sağlıyor.
Evet.
E, şunu lütfen yanlış anlaşılmasın bu program vesilesiyle kamuoyuna bir kez daha söylüyorum. Bel fıtığı, her türlü bel fıtığında bu e, geçerli bir yöntem değil. Özellikle e, nörolojik defisit dediğimiz ayaklarda kuvvet kayıpları olan ciddi durumlarda altın standart mikro cerrahi ya da endoskopik cerrahi meslektaşlarımın ve benim de uyguladığım cerrahi.
Evet.
O altın standart.
Evet.
Bu ameliyattan önce bir şans verilerek yani kurtarma şansımız
Hı hı.
Peki işe yaramazsa mı ameliyata geçiyoruz?
var mı? E, kuşkusuz.
Yani ameliyatı hangi durumda kullanıyoruz?
Ameliyata bu işe yaramazsa geçiyoruz.
Evet.
Bir
Peki oranı nedir yani? Hani denemeye değer bir oran mı?
e, bence de çok değer bir oran.
Yüksek.
Ben kendi, yani biz meslektaşlarımız bu işi e, gayet güzel yapıyor ve çok da güzel başarılı sonuçlar.
Peki bu konudaki fikriniz ne? Yani bunun etkili olmaması için neler olması lazım ki ameliyata gerek olsun? Kişide nasıl bir fıtık olmalı yani?
Şimdi hemen bu çok önemli bir nokta. Her bel fıtığına bu yöntem etkili değil.
Evet.
Ee, özellikle özellikle e, kireçlenmeli olan hastalarda, çok kireçlenmeli dar kanal olan hastalarda bu yaparsanız bunu fayda göremezsiniz. Ama özellikle taze fıtıklarda çok faydalı.
Evet.
Ee, Mutlaka dediğim gibi bundan fayda görmezse altın standart mikrocerrahi yöntem, ameliyat.
Evet. Bir de hocam şunu da açalım. Mesela bu lumbar bölge, sakral bölge fıtıklarındaki nörolojik beyin cerrahisinin yaptığı bir işlem. Kasık fıtıkları var veya boyun fıtıklarında da bu tekniği deniyor musunuz?
Aynen uyguluyoruz ve
Ya mesela kasık fıtıkları falan karıştırmasın. İzleyicilerimiz bazen karıştırıyor.
tabii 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 bana geliyor mesela.
Bu nörolojik bir fıtık. Evet.
Mesela yakında bel fıtığından ya da boyun fıtığından ameliyat etmişim, bana geliyor. Hocam işte filan ameliyat et, o beni tavsiye etti, kasık fıtığım var.
İnguinal bölgede.
Ben diyorum biz beyin ve sinir cerrahiyiz.
Beyin sinire bakıyoruz diye ayır, ayırt edelim.
Bir kez daha altını çiziyorum.
Evet.
Ciddi nörolojik kusur varsa, özellikle ayakta belirgin kuvvet kaybı var ise, özellikle e, e, idrar yapma, ya evet ya da büyük abdest yapamama gibi sorunlar varsa asla bu yöntem uygulanmaz.
Varsın. İdrar tutamama. Evet.
Mutlaka cerrahi, onu söyleyeyim.
Yani sindirim sistemi bozukluğu ya da ürolojik bozukluklar orayı etkilemişse o bölgede onlar da cerrahi düşünülebilir.
Tabii onlarda kesin altın standart mikro cerrahi.
Ama erken erken teşhiste daha da işin daha da kötü olmasını engelliyor.
Bunun bir güzel tarafı da çok şiddetli ağrılarda, bazen morfinin bile yetmediği ağrılarda çok güzel ağrı kontrolü sağlıyor. Bunu da bu vesile.
Peki bu işlem kolay bir işlem mi? Ne zaman hasta normal hayatına dönebilir? Herhangi bir işlemden sonra, cerrahiden sonra bir yapmaması ya da yapması gereken neler var?
E, hemen Birhan Beyciğim bu işlemi yaptıktan zaten bir iki saat içerisinde hasta ayağa kalkıyor. Aynen söylediği şu, oh dünya varmış.
Ağrı peki geçiyor mu hocam hemen?
Evet.
Çünkü içine biz bir de lokal anestetik madde koyuyoruz.
Evet. Anestezi de veriyorsun.
E çok etkili, güzel lokal anestetik. Bir kere o kişiye o nefes aldırmak muhteşem bir şey biliyorsunuz. Ağrıyı geçirmek çok kutsal bir şey. E, akabinden de hastanın da bazı ödevleri var. Bunu yapıp da tekrar gidip e, ağır kaldırmaya gider ya da çok ters hareketlerin içerisine girerse olmaz.
İşe yaramaz.
En azından bir iki gün, üç gün mutlaka mutlaka dinlenmesi gerekiyor.
Dinlensin.
İki üç gün mümkün olduğu kadar hani yatarak dinlenmesi lazım. Ondan sonra normal yürüyüşlere başlayabilir. Ama şu bir gerçek, hastanın da mutlaka kendisine dikkat etmesi lazım. onuncu günden itibaren de bazı egzersizlerle yavaş yavaş e, normal hayata dönme kapasitesini artırması gerekir. Yani
Ya o zaman bu e, şeyin operasyonu, küçük operasyonu sporla etkileşim süresini arttırabilmek elimizde.
evet, bir şey daha söyleyeyim. Bunu yaptıktan altı ay, bir sene sonra çektiğimiz M R'larda e, e, bazı hastalarımızda oldukça küçüldüğünü görüyoruz. Bu da çok sevindirici bir şey.
Hem tedavi edici özelliği var hem de öncesinde daha da derinleşmeden e, ön önlem, yani koruyucu hekimlik adına da iyi bir işlem.
Tabii. Aynen.
Hocam çok güzel bilgilerdi gerçekten.
Son sözümü söyleyeyim.
Tabii.
Evet.
Asla mikrocerrahi yöntem, altın yöntem. Bu acaba bir şans. Onların ağrısını e, kontrol etme, düzeltme, rahatlatma.
Ama çoğu insan da ameliyattan korktuğu için erteliyor. Bu çok önemli bir şey.
Elbette, elbette Özlem Hanım, maalesef evet ben e, gençliğimden beri hep hocam ameliyat yöntem var mı?
Maalesef. Doğru.
Ona bir e, alternatif bu.
Bir alternatiftir. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için hocam.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Evet.
Biz de sohbetimize tasarımcı Filiz Boynukısa ile devam edelim.
Ben teşekkür ederim.
Haydi bakalım.